Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Pomeranian cinsi köpeğim dışarı dolaştırmaya çıkarttığımda sürekli başka köpeklerin üzerine atlıyor ve onlarla eşleşmeye çalışıyor. Hayır dediğimde kesinlikle durmuyor. Bu konuda ne yapabilirim? Şöyle ki bu aslında sadece Pomeranian ırkı köpekten gitmiyor bu konu. O seyircimizin ırkı köpeği Pomeranian'mış ama bütün ırklarda genel olarak yaşanan sorunlardan bir tanesi. Köpeklerimizi dışarı çıkarttığımızda, dolaştırmaya çıkarttığımızda özellikle erkek köpeklerin bunu yapma oranı daha fazla. Testosteron seviyesi yüksek olan erkeklerin de özellikle bunu yapma olasılığı daha da fazlalaşıyor. Köpeğiniz başka köpeklerin üstüne çıkmaya çalışabilir, onunla eşleşmeye çalışabilir veya sadece üstüne çıkmaya çalışabilir. Bu onun bir anlamda diğer köpeğe üstünlük kurmaya çalışması anlamına da gelir aslına bakarsanız. Burada aslında en önemli nokta köpeğin bunu yapmasından çok bu içgüdüsel bir şey aslında. Köpek bunu yapmaya çalışabilir ama köpeğin bunu yapmaya çalıştığınızda köpeğiniz sizin hayır komutunuzla durması gerekiyor. Yaptığı şeyi bırakması gerekiyor. Bu da tamamen sizin köpeğinizin üzerindeki otorite gücünüzle alakalı. Eğer sizin köpeğiniz üzerinde otoriteniz yoksa hiçbir şart altında, yani sadece bu hareketi yaptığında değil, hiçbir şart altında zaten sizi dinlemeyecektir. O yüzden de malum köpek severlere en fazla bahsettiğim köpek bakmanın benim için birinci ve altın kuralı köpek üzerinde otorite sahibi olmamızdır. Bu sizin köpek beslemenizi, hayatınızı son derece kolaylaştırır. Köpeğimiz hayır komutunu mutlak surette dinlemek zorunda. Bunu günlük hayatta her şeyde kullanıyoruz. Sadece bu durumda değil. Burada da yapacağımız şey köpeğimizin üzerine otorite kurmak. Yani öncelikle bir kurallar silsilesi koymak evde, dışarıda. Bu kurallara uymadığı zaman da hayır diyerek onu uyarmak. Bunda da durmadıysa belirleyeceğimiz farklı bir yöntemle hayırda durmadığında bak daha sert bir ceza alacaksın şeklinde köpeğimizin algılaması, bunu net bir şekilde kafasına koyması. Bunun için farklı farklı ceza yöntemleri deneyebilirsiniz. Ama burada önemli olan sonuç, siz hayır dediğinizde köpeğiniz yapmakta olduğu şeyi bırakmalı. İşte başka köpeğin üstüne çıkıyor olabilir, tasmasızken yola atlayabilir, bir araba çarpabilir. Başka köpeğin üstüne çıktığı noktada o köpek dönüp köpeğinize zarar da verebilir. Bunlar çok sık da yaşanmıştır ülkemizde. O yüzden mutlak surette altını çiziyorum. Köpek sahiplerinin ister köpekleri büyük olsun ister küçük olsun mutlaka köpeklerine otorite kurmaları ve hayır komutunu net bir şekilde öğretmeleri beraber yaşayacağınız yaşantıda son derece önemli.